Duy. Ganro ses ya. Çok çok güzel şarkıcı.
Efendim?
Lan sen nerelisin ya? Diyarbakır, Urfa.
Yok canım ya, Sivaslıyım ben.
Neresi?
Ben şarkıcı da sen.
Ben Hafik.
Ha,
Sen bir şey mi içtin dördüncü?
dördüncü. <laughs>
Lan senin ismin dördüncü oyuncu olarak gözüküyor.
Dördüncü oyuncu gözüküyorsun sen.
Ben bir şey içtim.
Belli.
İnkar edemiyoruz.
Ne içtin amına koyayım?
Bugün hep sarhoşlar denk geliyor ya.
Sarhoş musun?
Ben içtim diyorum ya.
Ne içtin? Viski, vodka, rakı ne içtin?
Her akşam vodka, rakı, şarap.
Sarhoş sarhoş ne giriyorsun?
Canım sıkıldı ya. Moralim bozuk.
Ranked değil zaten ya.
Moralim bozuk kanka.
Ne oldu anlat.
Ne oldu kanka? Moralin niye bozuk? Anlat derdine derim.
Şimdi eski sevgilim beni WhatsApp, Instagram, Pinterest, Gmail, Discord, Skype her yerden engelledi. Şimdi TikTok'tan da engelledi. Ona girmeyeceğim.
Neyden?
TikTok.
TikTok'la
TikTok.
Ha, TikTok. Neydi bu? Ha.
sarhoşluk kafaya vurmuş ya.
Engellemediği tek bir yerine Spotify. Tamam mı? Girdim bakayım dedim, çalma listesi yapmış yeni.
Evet.
Bak hele. Gittim baktım. İşte çalma listesinin şeyi simgesi başlık üçgen. Neyse.
E
İlk şarkıda ne var? Bilin bakalım.
ne var?
Benim ona önerdiğim şarkı.
Senin ona?
Önerdiğim şarkı vardı.
Vay.
Ne biliyor musun?
Kesin aşık.
Ne?
Baby Shark dürürüt. <laughs>
<laughs> Oo, güzel şarkı.
Oo. Söylesene bize.
Anısı vardı.
Söylesene.
Şimdi biraz moralim ağlarım yani.
E Phoenix sonra kanka.
Şimdi nereden yazacağım? Hep her yerden engellemiş. Nereden yazabilirim?
Reis sen nerede? İstanbul'da mı oturuyorsun?
Evet, nereden bildin?
Tam neresindesin?
Ben Üsküdar'da.
Tamam bak yarın Üsküdar'a geliyorum bak Beşiktaş maçı için. Gel benim yanıma. Benden istek at benden yazalım.
Yemin et.
Harbi istiyorsan gel.
Vallahi de.
Valla.
Vallahi mı? O zaman senle kahve de içelim.
Valla. Reis maça gideceğim yarın Beşiktaş'ın maçı var ya.
Tam erken saat kaçta ki maç?
Reis maç 6.30'da ben 5 gibi falan Üsküdar'dayım.
Tamam, saat şu an 3.30. Ben çıkayım yola anca gelirim. <laughs>
Reis <laughs> gece gideceğiz. Troll müsün değil misin amına koyayım?
Bence gerçekten sarhoş.
Acaba benim sevgilim fake miydi ya?
Reis sen Kayseri'de yaşayan birine nasıl aşık oldun ya? Bana anlatsana be.
Instagram'dan yazdı, benden etkilendim dedi.
Benden etkilendim dedi yalnız.
<laughs>
O önemli.
Oo. Evet oraya kaçırma oraya kaçırma.
Abo. Dayı sen iki tane gördün herhalde Reis'e.
Karşıda Reis mi var? <laughs> Ben Kadıköy'de Skapova konserine gittim. Geçen haftalarda. Sen biliyor musun?
Kimin?
Skapova.
Kimin?
Bu müzik grubu.
Skapova.
O kim ya? Gece gece.
Skapova lan.
O kim oğlum? O kim amına koyayım?
Müzik grubu bir tane mavi gri gibi. Duman gibi.
Bilmiyorum kanka ben.
Yok kanka, öyle renkler yok. Direkt Skapova. Mavi yok.
<laughs> Ya abi Allah Allah. Gir kanka şu telefondan
Ya bir şey diyeyim. Ama doğru söyle. Şimdi mevlüt pilavı var ya.
Hı.
Normal evde yapılan pilavdan daha güzel değil mi?
Güzel o tulumban.
Evet. Biri önce daha tatlı oluyor kanka.
<laughs>
<laughs> Gülüşünü. Tövbe tövbe çarpılacağım, Allah'ım sen affet. Ya Rabbim.
Oğlum konum mu arıyorsun telefona bakarak?
Ben pes ediyorum.
Neye bakıyorsun? Dur dur dönme arkanı. Neye bakıyorsun sen?
Sen hangi takımsın lan?
Ben mi? Kayseri Spor. Elhamdülillah. <laughs>
Elhamdülillah.
Ne alaka
Oğlum sana Müslüman mısın diye sormadım.
Harbi amına koyayım. Kayseri Spor tutan elhamdülillah niye öyle oldu?
Phoenix.
Kanka ya Rabbi şükür ben de Fenerbahçeliyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Lan ne yapıyorsun? İyi misin? Gecen hayırlı olsun. İnşallah amin.
Kime diyorsun kanki, anlamadım.
Kim konuştu ki benimle? Ona söyledim. Ben gayipten sesler duymuyorsam yine o söyledi bana dedi.
Viski, vodka, bira
Tequila.
Hangisi?
Söyle mi? Her akşam
Söyle söyle.
Tamam.
Hey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sizden bir ricada bulunabilir miyim size?
Bulun ya. Ayıpsın.
Ben Spotify listesi yaptım. Like lazım bana. Tıklar mısınız?
Söyle acı likeladım seni.
Ekmek çarpsın de.
<laughs>
Oğlum at işte.
Tamam bekle.
Allah Allah.
Bekle yazayım chaten.
Yaz kral yaz. Spotify. Ama karakteri de seç.
Yazdım.
Kaşar Nuri.
Şaka yapmıyorum ya abi. Liste yaptım, git bak.
Bekle bakıyorum lan.
Bak bak.
Sen de ayrı kafadasın be. Kaşarın K'si büyük.
Yazdım. Kasas suresi çıktı ama.
Kaşarın K'si büyük K'si.
Keyfi büyük mü?
<laughs> K'si büyük olacak.
Oğlum çıkmıyor lan.
Oğlum profil resminde ben varım ben. Dur bekle. Bak yazıyorum.
Kanka seni de tanımıyoruz ki.
Hacı biz seni nereden bilelim ama.
<laughs> Adam taşak ya. Profilde ben varım diyor.
Böyle yaz böyle. Oğlum profilde ben varım ben.
Kanka yoksun ama.
Oğlum seni nereden bilelim?
Ben sana kimi göstereceğim bak gel gel. Jet. Nasıl yeni sevgilim nasıl ama telefonda.
Hadi bakalım. <laughs> Koyup kırmışsın kafayı hacı. <laughs> Git de vur şunları hadi.
Yakışıklı değil mi? Pardon. Güzel değil mi?
<laughs> Yakışıklı. Yakışıklı hacı baya.
Sarışın.
Kaç B'den geliyor?
Bir sormadım ki. 02 yazıyor ama o olabilir mi?
Kaç?
Bak bakayım bir.
Bakayım. Çift sıfır yazıyor oğlum.
Bende 02 gösteriyor.
Önce sen o zaman iki kişi vurdun ya ondan herhalde.
Ne, ben vurdukça bedeni mi artıyor?
Benimki çok yakışıklı.
Bakayım nerede?
Bak bıyıkları bile var, gel bak.
Ben geliyorum bekle.
Gel gel.
Ben geliyorum sen kaçıyorsun piç.
Gel. <laughs> Adam vuracağız oğlum.
Ghost'ta deseni olan var mı?
Gel hacı abi atayım sana gel.
Var var gel gel gel.
Amın Oli var gel.
Gel. Gel. Ne var?
Evet.
Amın Oli.
O ne bakabilir miyim?
Gel bana al bak ben sana atayım. Al.
Harbiden ananın oğlu. <laughs>
<laughs>
Ha,
Vandal deseni olan var mı? Kronomi vardı benim.
Gel abi atayım al.
ya Sova sen de var ya ne çapulcu çıktın he.
Ne iş yapıyorsun abi? Abi. Abi torbacı morbacı çıkma başımıza.
<laughs>
<laughs>
Duyuldu. Sova ne yapıyor biliyor musun?
Şaka şaka vuramadım.
Sova Jet ne yapıyor biliyor musun? Şey Jet.
Bana sadece silah istiyor ya.
Bak
Hacı abi ayıp yapıyorsun ha.
silah alıyor tamam mı?
Kronomi isteyebilir misin?
Bak bak.
<laughs> Gözünü seveyim.
<laughs>
Gel abi anlatayım. Abi bunu da al bari gözünü seveyim al abi. Abi yaş kaç senin?
Bak bak. Cevap ver.
Abi <laughs> cevap versene.
Benim adım Akkın Gökap Taşkın lan. Ben sana gül almam ki Yağmur. Ben sana gül almam. Sen papatya seversin. Ben sana papatya alırım Yağmur. Ben bir şeyden Spotify'dan çalma listesi yaptım da ona like atar mısınız?
Türkçe şarkı mı var?
Efendim?
Türkçe şarkı mı var?
Türkçe Türkçe.
Türkçe Türkçe kanka, şarkı Türkçe de sende bir Türkçe yok gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Birim abi senle tek top çekebilir miyiz?
Ne?
Tek top çekebilir miyiz senle?
O ne oluyor lan?
Tek top tek top.
O ne oluyor?
Ya var ya, uygulama kaydırıyorsun. Bir video.
İlk defa senden duyuyorum.
Abi nasıl ilk defa benden duyuyorsun ya?
Cidden.
Aynen.
TikTok mu çekeceğiz anlamadım ki.
He evet evet.
Ne TikTok'u?
Ben şimdi Cypher alacağım. Bak ikincisi geliyor abi.
Tamam.
İkinci vaka geliyor. Bekle şimdi anlatacağım, oyuna geçelim. Birincisini bilenler bilir zaten izliyorsa. Aklıma çok güzel bir fikir geldi şu an. Şimdi hızlısından yapalım da round başlamadan. Bana bir kişi daha lazım birim harici. Ben buraya kamera koyacağım, hızlı anlatacağım. Şimdi buraya mesela şimdi bir tanesi silah atın. Mesela birisi gelecek bu silah çalacak, kamerayı sonradan kamerayı fark edecek böyle. Silahı geri bırakacak yere. Tamam mı? Koy silahı yere.
Ha, hırsızlık gibi.
Tamam. Tamam.
Hırsızlık.
Aynen aynen aynen. Şimdi kamerayı görme şimdi.
Basit abi.
Benim kamera kadraja gir, gel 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 gel. Gel kadraja gir.
Oğlum bunun jet yapması daha iyi değil.
Jet yap.
Jet yapsın mı?
Yap şey.
Dur lan ilk önce dur. Şerif atalım o zaman oraya.
At oraya. İki tane silah var orada. At onları.
Tamam.
Çabuk lan çabuk.
Çal onu. Çal onu. Çal bir serifi çal. Ha. Kamerayı gör. Kamerayı gör.
<laughs> Oğlum bu ne?
Heh, silahı geri bırakıyorsun. Şimdi geri git. Ha, kaç şimdi. Tamam.
<laughs> Biraz olmadı gibi ama.
Olmadı lan olmadı.
Bunu bir daha yaparız bir daha.
Sonraki tur yapalım.
Bir daha sonraki tur yapalım. Abi kamerayı koyuyorum. <laughs> Çal sonra kamerayı fark et. Kamerayı fark et. Yukarı bak. Geri bırak. Abi geri bıraktım de. Gel gel abi geri bıraktım de giderken.
Abi geri bıraktım vallahi.
Tamamdır.
Alsın sizin olsun.
Tamam. Teşekkür ederim. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun.
Senin de.
Umarım bu yıl sıkıntılar yaşamayız. 2026 bize güzel karşılamıştır inşallah.
Abi,
Amin.
2026 mı?
Evet.
2006 dedi bir an.
2026'ya girmedik mi?
Adana'da mı yaşıyorsun abi?
Hayır.
Ha, gelecekten mi geliyor?
Sen kimle musallasın?
Ne? Musallat falan değilim kimseye oğlum ne diyorsun?
Senin piren kim?
Kılıç ismi bu.
<laughs> Hayır, piren kim yani? Arkadaşın kim oyunda?
Kimse değil.
He?
Kimse değil. İlk defa yalnız girdim.
İlk defa mı? Ben hep yalnız giriyorum, alış.
Aga be.
Ya benim anlamadığım şey şu. Serdar Ortaç manyak mı ya?
Ne alakası var?
Beni bu saatte arıyor eşek ya. Şimdi şarkılara geçelim. Bir dakika. Doldur be meyhaneci. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir insanoğlu.